Elazığ'ın Yalındamlar köyünde yaşayan yetmiş üç yaşındaki Saadet Tubay, bayram sabahı kızının ve kardeşinin mezarlarını son kez ziyaret etmek istediğini söyledi. Ailesiyle birlikte mezarlığa giden yaşlı kadın bir gün sonra hayatını kaybetti. Yatağa bağımlı olduğu öğrenilen Saadet Tubay, bayram sabahı ailesine "Belki ölürüm, son bir defa mezarlarına gitmek istiyorum" diyerek isteğini dile getirdi. Ailesi onun bu arzusunu yerine getirerek mezarlığa götürdü. Duygusal anların yaşandığı ziyaretten bir gün sonra Tubay'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. Ailesinin büyük üzüntü yaşadığı vefatın ardından Saadet Tubay'ın cenazesi yapılan incelemeler sonrası Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaşlı kadının sevdiği insanları son bir kez ziyaret etmesinin ardından vefat etmesi yakınlarını derinden sarstı.